Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Bugünkü sohbetimizin konusu insanlar arasında adaletle davranmak Kur'an'ın emridir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizliğe itmesin. Adil olun. Bu takvaya daha yakındır. Düşünsenize, sizi kırmış biri bile olsa Allah Teala diyor ki adaletten sapma. Çünkü adalet sadece mahkemede değil her yerde lazım. Ailende, arkadaşlarında, iş yerlerinde. Bir dostuna haksızlık ediyorsan, bir yabancıyı küçümsüyorsan kalbin terazisi bozulmuş demektir. Kur'an bize diyor ki insanlar arasında adaletle davranın. Çünkü biz bize adaletle davranılmasını hükmeden Allah'ın kullarıyız. Adalet İslam'ın ruhudur, bir müminin alametidir. O halde sevsen de kızsan da ölçün adalet olsun. Çünkü adalet varsa merhamet değiştirir. Çünkü adalet varsa toplum ayakta kalır.